HEP FUTBOL kanalından herkese merhabalar. Gecenin bu saati oldu. Maçı ancak bitirebildik.
Kimpembe golleri attılar ama Mbappe son penaltıyı kaçırdı.
Ee, İsviçre-Fransa maçı çok çekişmeli, süper bir maç oldu. Aslında bugün iki maç da çok iyiydi. Ee, ben bu ikinci maça daha net bakabildim, fırsat buldum.
Ve İsviçre tarihi bir başarıya imza atıyor.
Ee, Fransa aslında çok iyi oynadı diyebiliriz ama İsviçre çok iyi direndi.
Kendi tarihi adına en azından büyük bir rakibi eleyerek ilk kez böylesine bir turnuvada
Ee, Fransa gollerden, gol pozisyonlarından yararlanamayınca penaltılara giden bu son on altı turunda her iki takım da dört, dörder penaltıyı attı.
çeyrek finale yükselmenin mutluluğunu yaşıyor. İşte o kritik an
Son penaltılar biri Mehmedi'ye İsviçre'de, diğeri de Mbappe'ye kaldı. Mehmedi penaltısını çok sakin bir şekilde tam köşeye yerden vurdu ve attı. Beşinci penaltıyı.
ve işte Vladimir Petkovic'in büyük sevinci.
Mbappe ise e, ben penaltıya gelirken aklıma şey geldi. İtalya, İtalya Di Baggio geldi. Hani penaltı kaçırdı, hep konuşulur.
Ve maç sonunda elbette hüzün Didier Deschamps
Tarih yazmıştır. Mbappe de bu penaltıyı kaçırır ve tarih onda yazar mı acaba diye düşündüm ve ya-, yazacaktır. Çünkü kaçırdı.
ve İsviçrelilerin büyük mutluluğu, maçtan önce tarih yazmak istiyoruz diyorlardı.
Ve Fransa son on altı turunda İsviçre'ye elendi. İsviçre tarihinde ilk kez çeyrek finale çıkmış.
Ve gerçek anlamda bir tarih yazdılar.
Tebrikler. Ee, Türkiye'nin bulunduğu gruptan çıkan bir takım.
üç üç berabere biten bir mücadele doksan dakika. üç bir yenik durumdayken son on beş dakikaya gelindiğinde maçtan kopmayan
Ee, başarılar dileriz. Bundan sonraki süreçte de İsviçre'ye.